Ehliyet sınavına hazırlanıyorum. Deneme soruları on üç. Soru bir. Fazla eğimli yollarda karşılaşma hallerinde çıkan araç için geçiş güç veya mümkün değilse güvenli geçişi sağlamak üzere inen araçlar sığınma cebi de yoksa aşağıdakilerden hangisini yapmak zorundadır? A. Motorun çalışmasını durdurup vitesi boşa alarak inmek. B. Çıkan araç için manevra imkanı bulunmadığının açıkça anlaşılması halinde geri gitmek. C. Çıkan aracın sürücüsünü ikaz ederek yavaşlatmak. D. Çıkan aracın geri gitmesini beklemek. Doğru cevap B. Çıkan araç için manevra imkanı bulunmadığının açıkça anlaşılması halinde geri gitmek. Soru iki. Dizel motorun soğuk havalarda kolay çalışmasını aşağıdakilerden hangisi sağlar? A. Antifriz, B. Termostat, C. Kızdırma bujisi, D. Hava filtresi. Doğru cevap C. Kızdırma bujisi. Soru üç. Dizel motorlu aracın gösterge panelinde bulunan şekildeki uyarı lambasının yanıyor olması neyi bildirir? A. Fren hidrolik seviyesinin çok düştüğünü, B. Arka sis lambasının yanmakta olduğunu, C. Ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu, D. Egzozdan çevreyi tehdit edecek boyutta gaz yayıldığını. Doğru cevap C. Ön ısıtma bujilerinin çalışmakta olduğunu. Soru dört. Aşağıdakilerden hangisi kırık, çıkık ve burkulmaların tespiti sırasında dikkat edilmesi gereken hususlardandır? A. Yaralı bölgenin düzeltilmeye çalışılması. B. Yara varsa üzerinin temiz bir bezle kapatılması. C. Tespit yapılırken yaralı bölgenin hareket ettirilmesi. D. Tespit edilecek bölgenin sadece sert malzeme ile kaplanması. Doğru cevap B. Yara varsa üzerinin temiz bir bezle kapatılması. Soru beş. Araçların yüklü veya yüksüz olarak karayolunda güvenli seyirlerini temin amacı ile uzunluk, genişlik ve yüksekliklerini belirleyen ölçülere ne denir? A. Dingil ağırlığı, B. Taşıma sınırı, C. Gabari, D. Hız sınırlayıcı. Doğru cevap C. Gabari. Soru altı. bir. Deri bütünlüğü bozulmuştur. iki. Kanama ve enfeksiyon tehlikesi yoktur. Açık kırık ile ilgili olarak verilenler için aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? A. Birinci doğru, ikinci yanlış. B. Birinci yanlış, ikinci doğru. C. Her ikisi de doğru. D. Her ikisi de yanlış.
Doğru cevap A. Birinci doğru, ikinci yanlış. Soru yedi. Kanamanın fazla olduğu bacak yaralanmalarında kanamayı azaltmak için basınç uygulanacak bölge aşağıdakilerden hangisidir? A. Kasık iç kısmı, B. Bacak dış kısmı, C. Dizin ön üst kısmı, D. Karnın ön üst kısmı. Doğru cevap A. Kasık iç kısmı. Soru sekiz. Geçiş üstünlüğüne sahip araçların duyulan uyarı işaretini aldığımızda ilk önce yapmamız gereken hangisidir? A. Derhal sağ şeride yanaşmak, B. Sesin yönünü tayin etmek, C. Kavşakta bulunuyorsak kavşağı hemen boşaltmak, D. Önümüzdeki araçları hızlanmaları için uyarmak. Doğru cevap B. Sesin yönünü tayin etmek. Soru dokuz. Aşağıdakilerden hangisi araçta yakıt tasarrufu sağlar? A. Ani duruş kalkış yapmak, B. Devamlı düşük vites ile gitmek, C. Devamlı büyük vites ile gitmek, D. Ani duruş ve kalkışlardan kaçınmak. Doğru cevap D. Ani duruş ve kalkışlardan kaçınmak. Soru on. Hangisi motorun hararet yapmasına sebep olan durumlardan biri değildir? A. Termostatın arızalanması, B. Uygun hız ve viteste gidilmemesi, C. Antifriz seviyesinin düşük olması, D. Vantilatör kayışının gevşemesi. Doğru cevap C. Antifriz seviyesinin düşük olması. Soru on bir. Debriyaj bilyasının sık sık bozulmasının sebebi aşağıdakilerden hangisidir? A. Taşıt hareket halindeyken debriyaj pedalına yarım basılıyordur. B. Debriyaj pedalına hiç basılmıyordur. C. Debriyaj pedal boşluğu fazladır. D. Debriyaj teli kopmuştur. Doğru cevap A. Taşıt hareket halindeyken debriyaj pedalına yarım basılıyordur. Soru on iki. Taşıt yolu üzerine çizilen şekildeki yazı neyi bildirmektedir? A. Işıklara elli metre kaldığını, B. Asgari en az hız sınırını, C. Azami en yüksek hız sınırını, D. Öndeki araca elli metreden fazla yaklaşılmamasını. Doğru cevap C. Azami en yüksek hız sınırını. Soru on üç. Aşağıdaki yerlerin hangisinde duraklama yapılması yasak değildir? A. Banketlerde, B. Dönemeçlerde, C. Yaya ve okul geçitlerinde, D. Tepe üstlerine yakın yerlerde.
Doğru cevap A. Banketlerde. Soru on dört. Doğrultu değiştirme manevralarını yanlış yapmak, önde giden bir aracı güvenli ve yeterli mesafeden izlememek. Yukarıda verilenler trafik kazalarında rol oynayan faktörlerin hangisinin içinde değerlendirilir? A. Araç kusurları, B. Yaya kusurları, C. Yolcu kusurları, D. Sürücü kusurları. Doğru cevap D. Sürücü kusurları. Soru on beş. Bayılma durumunda aşağıdaki sistemlerden hangisinin faaliyeti durur? A. Dolaşım sistemi, B. Sindirim sistemi, C. Hareket sistemi, D. Solunum sistemi. Doğru cevap C. Hareket sistemi. Soru on altı. Aşağıdakilerden hangisi bebeklere yapılan yapay solunum uygulamasında ilk yardımcının dikkat etmesi gereken kurallardandır? A. Bebeğin yumuşak bir zemin üzerine sırt üstü yatırılması. B. Havayolu tıkanıklığına neden olan yabancı cisim varsa bebeğin yutmasının sağlanması. C. Bebeğin solunum yapıp yapmadığının bak, dinle, hisset yöntemiyle iki dakika süreyle kontrol edilmesi. D. Bebekte solunum yoksa ağız dolusu nefes alınması ve ağzın bebeğin ağız ve burnunu içine alacak şekilde yerleştirilmesi. Doğru cevap D. Bebekte solunum yoksa ağız dolusu nefes alınması ve ağzın bebeğin ağız ve burnunu içine alacak şekilde yerleştirilmesi. Soru on yedi. Karayollarında araç kullanan bir sürücünün aşağıdakilerden hangisini yapması yasaktır? A. Aksine bir işaret yoksa daralan yol kesimlerinde yüklü araçlara geçiş kolaylığı sağlaması. B. Kavşaklarda, demiryolu geçitlerinde ve buralara yaklaşırken öndeki aracı geçmesi. C. Kavşağa geldiğinde varsa kurallara uygun olarak karşıya geçen yayalara geçiş hakkını vermesi. D. Geçiş üstünlüğü bulunan bir aracın duyulur veya görülür işaretini aldığında bu araçların kolayca ilerlemelerini sağlamak için taşıt yolu üzerinde yer açması. Doğru cevap B. Kavşaklarda, demiryolu geçitlerinde ve buralara yaklaşırken öndeki aracı geçmesi. Soru on sekiz. Kazazedenin durumu değerlendirilirken yaşam bulgularının var veya yok olması yapılacak müdahaleler için önem taşımaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi kazazedenin yaşam bulguları içerisinde yer alır? A. Yaşı, B. Boyu, C. Cinsiyeti, D. Vücut ısısı.
Doğru cevap D. Vücut ısısı. Soru on dokuz. Aşağıdakilerden hangisi yakıtın temizlenmesini sağlar? A. Yağ filtresi, B. Yakıt filtresi, C. Polen filtresi, D. Ekran filtresi. Doğru cevap B. Yakıt filtresi. Soru yirmi. Şekildeki gibi bir karşılaşmada ilk geçiş hakkını hangisi kullanmalıdır? A. Traktör, B. Yaya, C. Otomobil, D. Motosiklet. Doğru cevap B. Yaya. Sınavınızda başarılar dilerim. Abonem olup bildirimleri açmayı, beğen ve yorum yapmayı unutmayalım.